Yaklaşık bir dakika sonra hmm, ısınma sinyalleri verecek. Isınınca iki tane ışık yanacak burada. Aşırı ısınmadan dolayı. O normaldir yani aşırı ısınma, konsol kendini korumaya alıyor aşırı ısınma moduna geçince. Bizim korktuğumuz üç kırmızıdır. Aşırı ısınmadan korkmasın kimse. Tabi arka planda da belki görüyorsunuzdur. Bizim Bahtiyar Xbox'ı. Maşallah yere düştü. Anakartı yandı. Ama halen çalışıyor. Xbox'ta biraz aceleye gelmiş bir konsol. Ama yine de insan bırakamıyor Xbox'a alıştıktan sonra. Yani tabi Türkiye'de duymuşsunuzdur ikinci, üçüncü konsolunu alanlar. Doğrudur. Evet. İşte şu anda e, overload oldu ve konsol kendini korumaya aldı. Tam bu esnada kapatıyoruz konsolu. Ha, bu overload olunca tabii kapanmıyor. Fişini çekmek lazım. Ve artık gönül rahatlığıyla, umarız bir daha çıkmamak ümidiyle konsolunuzu ıı, kullanabilirsiniz. Açınca tabii kendini bir soğutma moduna geçecektir. Fanların böyle aynı bir ısınması çalışmasıyla karşılaşabilirsiniz. Evet, aşırı ısınma modu.
Şimdi umarız yardımcı olabilmişizdir bu verdiğimiz bilgilerle. Tabii üç kırmızının birden fazla şeyi var. Ee, üç kırmızının birden fazla nedeni olabilir. Hatta onlarca nedeni var. Fakat e, genel olarak herkesin başına gelen üç kırmızı ekran kartına kaynaklanan üç kırmızıyı halletmeye çalıştık.